Çocuk olduğunuz için size hoşgörü göstermezler. Eğer fırsat bulurlarsa sizi öldürürler. Asla bu fırsatı vermeyin.
Anne, söylemek istediğim...
Violet, sana güveniyorum. Sana güveniyorum dedim. Güçlü ol. Flash, bir terslik olursa buradan var gücünle kaçmanı istiyorum.
Yani var gücümle mi?
Var gücünle koş. Saklanın. Birbirinizi kollayın. Sabaha geri dönerim.
Anne! Uçakta olanlar için özür dilerim anne. Yani ben aslında yardım etmek istedim ama olmadı, üzgünüm.
Senin suçun değil. Senden o kadar büyük bir şey istemekle haksızlık ettim. Ama artık durum farklı. Artık tereddüt etme lüksüne sahip değiliz tatlım. Tahmin ettiğinden çok daha güçlüsün. Fazla düşünme ve endişelenme. Zamanı gelince ne gerekiyorsa onu yapacaksın. <laughs> Bu kanında var.